Merhaba arkadaşlar, bugün de o hoparlöre, daha önceki videolar çektiğim hoparlöre hmm, kabin yaptım. Belki yurt dışındaki şeyi görmüşsünüz. Daha önce, daha önce videolarda bu şey yoktu, plastik şey yoktu. O plastik şey zarar gördüğü için ben böyle bir şey yapmaya karar verdim. O denk olmadı ama böyle daha güzel oldu. Ses kalitesi daha iyi oldu. Ve e, şey e, basılması daha basılması da daha iyi oldu. Ee, işte şu anda bunu böyle yaptım ve şu an size ses, ses testini göstereceğim. Ee, sesini göstereyim artık hemen. İşte takıyorum. Şu cırcırın sebebi de şu ki A U X kablosu sıkıntılı. A U X kablosu sıkıntılı olduğu için öyle cırcır yapıyor. Şimdi müziği veriyorum. Bu değil. Basını da görsünler. Biraz yukarı çıkar biraz. Şu kağıdı görsünler. Kağıdı biraz yukarı. Niye bas yapıyor bu kameraman? Bas yapmıyor. Bas kapanmış. Şu an bas açık. Hadi bakalım. Görünüyor mu şu an bas? Maalesef, maalesef, maalesef. Evet. Görüyorsunuz cırcırını. Kağıdın üstünden çekersem daha iyi görünür bası. Şimdi öyle görebilirsiniz. Evet. Şimdi de e, size isterseniz başka bir şarkıyı daha göstereyim. Tek bir şarkıyla tabii ki olmaz bir video. Basıyorum.
Görünüyor mu şu an bas? Subwoofer'ımız çok güzel oldu. Çalışıyor bayağı iyi. Hemen size isterseniz bu amfi teknik teknik özelliklerinden bahsedeyim. Hoparlör altı watt, e, subwoofer. E, içindeki amfi on beş watt, on beş watt çarpı iki watt, e, amfi, amfi entegresi var içinde. O, o da öyle bir amfi entegresi. E, hatta ben size bir şey, hatta ben size isterseniz, isterseniz, isterseniz ben size gelecek videodan biraz ipucu vereyim. Ben şu an burada amfi, amfi tasarlıyorum. Göster. Ee, bu amfi e, yüz elli watt çarpı iki olacak inşallah. Olursa üç yüz wattlık bir amfi olacak. Yani bunun tam yüz elli katı falan olacak. Şu anda buradaki bas yapan şeyin. O yüzden yani daha güçlü olmasını diliyoruz. Zaten bu soğutucu o yüzden çok büyük. Kocaman bir kondansatör var burada gördüğünüz gibi. Çok büyük bir entegre var. Bunları böyle güzelce ayarlayarak e, mikserli yani e, ses açıp kısmalı, mikrofon girişli, müzik çıkışlı girişli güzel bir amfi entegresi yapıp da onu da size videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ama şimdi bunu sizin için göstereyim isterseniz buradaki hoparlöre gelelim. İpucu vermiş oldum yani. Gelecek videodaki. Hatta hemen hemen gelmeyebilir gelecek video çünkü o biraz zor iş, o amfi yapmak. Yani zaten biraz zor iş. E, iki gün sürmeyebilir. En azından bir hafta sürer çünkü onu bir hocamla konuşuyorum ben. Ee, işte içindeki amfi şu an gözüküyor mu içindeki amfi entegresi? Şuradaki amfi entegresi. Amfisi bu. Şu küçücük gördüğünüz üstündeki üstündeki çip var ya. Şu bütün sesi küçük minicik mikro çip veriyor. Şu küçücük görünüyor mu şu anda kameraman? Üzerinde bu küçücük çip var ya. Kablolarına gözükmüyor herhalde. Üzerinde şuna göstereyim. Oradan aradan gözüküyor değil mi? Heh. Şuradaki şu siyah çip. Şu küçücük çipin gücüne bakın yani. otuz watt. otuz watt'a otuz watt nere, üç yüz watt nere yani. Diğer, diğer videoda herhalde hoparlör patlar. Patlar zaten, kesin patlar çünkü hoparlör altı watt zaten. Yani üç yüz watt'a hiç dayanmaz. Direkt patlatacağız herhalde diğer videoda. Yani diğer videoda bombaya hazır olun. <laughs> Hoparlör patlatacağız. <laughs> Güzel bir video gelecek. Ee, şimdi gördüğünüz gibi şu an bir tane şarj cihazı var. Şarj cihazı eski iPad'lerin şarj cihazıymış herhalde. O benim elime geçti. Onu ben güç kaynağı kullanıyorum. Zaten o şarj cihazının amperi düşük. Yani tabletimi şarj edemiyor yani. iPad şarjı geçiyor bir de. Lafta iPad'ler çok güçlü. Şarj edemiyor güçlü ama ya işimi görüyor sonuçta. İşte böyle bir tane üstün subwoofer var demiştim.
Ben şöyle iki tane fişle çalışıyor. Bir tane daha burada şarj cihazı var. beş volt buradan. Bir de burada şarj cihazıyla beraber beş volt da buradan eşittir on volt. Bu içindeki amfi altı voltla on beş volt arası çalışabiliyor. Yani bilgilerini böyle vermiş olayım. Ben bunu Çankaya'dan aldım. Yani Almisi'den Çankaya'dan alabilirler. Yani böyle bilgilerini vermiş olayım. Çok cüzi miktar aldım yani. Bu hoparlörü ikinci aldım zaten. İkinci el aldığım için patladı zaten. Normalde patlamaz herhalde bu ama bunu ikinci el aldım. Bunun daha kalitesi vardı mesela. Vestel marka daha büyük hoparlörler vardı. Vestel marka dediysem yani öyle diyorlardı. Yani daha da büyük hoparlörler vardı. Onlar daha güçlüydü ve fiyatı çok pahalıydı. Ya bu işimi gördüm yani. İkinci el olsa bile bası bayağı iyi yani. Elle bile görüyorsunuz nasıl oynuyor. Yani normal normal oynatan şey normalde işte bobin var normalde. Çok güçlü bobin var. Oynatıyor normalde. Bayağı güçlü işte. Bu videomu da inşallah beğenmişsinizdir. Ben böyle siz benim, siz benim videolarımı izledikçe, izleme sayım arttıkça ve abone, abone sayım arttıkça ben de daha, daha çok video çekmeye çalışacağım. Daha güzel, daha eğlenceli bilgi videoları, elektronik videoları, tamir videoları, tamir videoları, macera dolu böyle güzel videolar çekmeye çalışacağım. Ama siz de beni desteklemeniz için lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü daha kanalım büyümediği için daha YouTube bana para vermiyor. Biliyorsunuz ki büyük kanallara para veriliyor. Kanalım daha çok küçük yani on altı abonem var. İnşallah bunu büyütmeyi, büyütmeyi istiyorum. İnşallah bu kanalım büyür. Sizin sayenizde olacak bu. Videolarımı beğenmeyi, herkese paylaşın lütfen videolarımı. Herkes izlesin, herkes abone olsun diye ben düşünüyorum. Yani ben şu an sizin için çekiyorum videoları. Yani kendim için, kendime yararım yok. Siz izleyin, bilgi alın diye düşünüyorum yani. Yani belki belki aklınızda amfi amfi yapmak vardır. Böyle hazır amfi alıp da yapabilirsiniz yani. Yani zor gelirse yani hazır aldım bu amfiyi, hoparlör hazır yani, bağladım direkt kablolarını, tesisatı kurdum, çalıştırdım. Ama buradaki amfiyi hazır yapacağım, ed, ed yapacağım yani. Gördüğünüz gibi transistörler her şeylere ayrı ayrı yani. Bunu kendim yapacağım yani. Ama tabii, bunu tabii yaparken size gösteremeyebilirim çünkü bu benim saatlerim falan alacak yani. Videoyu onu yasa yapmaya çalışsam herhalde on üç on dört saatlik video çekmeye çalışırım. O da çok uzun sürer. Yani ama kendimi yapacağım. Size yaptıktan sonra anlatırsam daha iyi olur. Yani bir sonraki video öyle olacak. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.